Sistem insanı en güçlü kabul ettiği yerinden mi vurur?
Biz en çok değer verdiğimiz, en çok emek harcadığımız, en çok sahip olmak istediğimiz özelliğe tutunuyoruz. En çok onu kullandığımız için de en çok o bozuluyor. Bir insan devamlı bir şekilde hitabet gücünü kullanıyordur. Sürekli bununla ilgili her yere gidiyordur, her yerde sunum yapıyordur, her şeyi ifade ediyordur.
Her gün yayın yapıyordur.
Her gün yapıyordur. <laughs> Gün sonunda.
Senin karşına daha çok prenses erkekler mi geliyorlar ya da prenses erkekten şikayet eden mağdureler mi geliyor?
Prenses erkekten kasıtları şu, duygusunu ifade ediyor, kırgınlığını ifade ediyor, empati talep ediyor, empati gönderiyor, iletişim kuruyor, şiddete başvurmuyor, zorbalığa başvurmuyor, patolojik kıskançlık yapmıyor.
Ağlıyor.
Evet, ağlayabiliyor, duygusunu gösterebiliyor. Kadınlar artık çok erkeksi tavırlar takınıyor diyen çok fazla erkek de, çok fazla kadın da görüyorum. Açıkçası bu eleştirilerin evet, çok fazla var.
Prens kadın istemiyorum diyen erkek var mı?
Evet ya ben şöyle hani ben kadınsı bir kadın istiyorum. İnsan bu dünyada ısrarla söylüyorum yetersiz olduğunu, eksik olduğunu kabul ettiği zaman güçlü olmaya başlıyor. Çocuk sevgiyle, kadın ilgiyle, erkek övgüyle diye başlar ya. Yani eğer bir erkeği değiştirmek istiyorsanız bence birçok insan, özellikle kadın ekonomik şartlara uygun olursa sahip oldukları ilişkileri sürdürmezler.